Aşağıda belirtilen organlar dışındaki tüm organlarım Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na bağışlanmıştır.
Ne organı ya? Hangi
İstisnai organlarım aşağıdaki gibidir.
Organ? Nasıl aşağıdaki gibi?
1. Beynim Sinan Engin'e. 2. Kalbim Abdülkerim Durmaz'a.
Allah'ını severim seni.
Ne oluyor kardeşim bana Bana da geliyor.
3.
Okuma.
Dalağım Ertem Şener'e, yani bana. 4. İsmi ikinci vasiyetimde belirtilen malum organımsa Rasim Ozan Kütahyalı'ya bağışlanmıştır.
Allah belanı versin.
Saygılarımla 15.05.2016 Doktor Murat Ahmet Çakar.
O organı ben ne yapayım hocam?